Arkadaşlar, bugün bu e, benim avatarımı nasıl yaparsınız onu göstereceğim. Şimdi I D kodlarına geçelim. Ben bunu bir kaydedeceğim. Tavşik yerine bunu kaydedelim. E, şimdi bütün her şeyi bırakayım. Üstün kodu. İlk önce şeyden başlıyorum. Arkamdaki, arkamdaki şu kodu, tatlı şu tavşik kodu var ya. Şu arkamdaki tatlı şeyleri almak isterseniz onu göstereceğim. Evet, bunu yaptığınızda zaten bu geliyor. Benim olduğu için bakın yok oldu. Hatta bir daha yapayım. Yes. Evet, tamam. Bakın geliyor. Burada da böyle. Hı, çok tatlı. Şimdi e, saçın kodu yok. O direkt şeyden alayım ya. Saçın kodu yok. Onu siz kendiniz şey yaparsınız artık. Neyse. Şu kod var. Bakın bu e, havadakiler geliyor. O da burada. <clears throat> Şimdi hmm, şimdi sıradaki kod. Bu tatlı şeyler geliyor. Bu şeyler geliyor. Patili. Bakayım tavşikte var mı? Ay, tavşiğe takmayı unutmuşuz. Hemen tavşiğe takalım.
Heh, taktım. Bu sefer daha şeker oldu. Neyse. <clears throat> Şimdi bunda kalmıştık. Devam edelim. O yaptığımız gibi kodu burada alabilirsiniz. Şimdi isterseniz e, şu arkadaki şey var ya, şunlar. İsterseniz onu çıkarıp onu çıkarıp demiştim, eğer e, arka, arkadakini istemiyorsanız bir de şu katlı var. Ya bunu kullanın e, ya da ya da şunu kullanabilirsiniz. Ay yanlış girdim, pardon. Şunu kullanabilirsiniz. Bakın yakından göstereyim. Bu panda var ama benim saçımdan gözüküyor. Köpek pardon. Şu kanatları da var. Böyle var. Bir de öbürkünü de kullanabilirsiniz. Bunun kodu da bu. İsterseniz kullanabilirsiniz. Ama e, ben bunu tercih ettim. Çünkü bakın çok tatlı. <laughs> Neyse. E, saçın kodu var ama arkadakiler gözükmüyor. E, saçın kodunu da başka yerlerde kullanırsınız diye veriyorum. Bakın bunu da şey yapabilirsiniz ama bunlar gözükmüyor. Mesela o zaman bunu çıkartıp böyle kalabilir isterseniz. Güzel. Ee, bu arada arkadaşlar şey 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 yok. Neyse. Ee, sonra üstün kodunu veriyorum. Yok bu şey. Bakın benim de kullanacağım bak elli sekiz. Pardon elli sekiz mi? Ha. Yok.
Bakın bu üstün kodu. Üstün kodunu da alın. Sonra üstün kodundan sonra şu. Önünde biri var. Heh, bakın hani kulaklarım gitti ya. Bakın e, kod, bu kod var ya. O kod bu şeyin kodu. Kulaklarımın kodu. Sonra şu tavşan var kafada. Bak, bak şunun tatlılığına bak, tavşan geliyor. Ay, kulaklarımın arasında bir tavşan var. Ama şu kulaklığı çıkartıp bunu da alabilirsiniz ve ikisini de aynı anda takıp da. Aa, çok tatlı yiyeceğim şimdi. Çok güzel ya. Ee, şu saçı şuradan o saçı verdiğim gibi alabilirsiniz. Sonra şuradan bu saçı alabilirsiniz. Şu. Bu kötü oluyor bu şapkalar için ama kullanabilir. Bu var dediğim gibi onları bırakıp. Ama premiumlu olanlar bunu alabilir. Bu da uyumlu. Tatlı. Kısa saç sevenler de bunu. Ben bunu kullanıyorum. Yürüyüş da var. Bunu yapın ya da bunu. Bunu yapın gene ya da bunu. Ama ben bunu seviyorum. Evet. Bu kadardı. Bye. Aa, nereye gidiyor?